Selamlar arkadaşlar. Bugün ve önümüzdeki günleri değerlendiriyoruz. Evet, sıcaklara son durumuna bakıyoruz. Önümüzdeki günlerde bugün ayın 5'i, 5 Temmuz. Sıcaklık aslında benzer şekilde devam ediyor. Sadece iç ve güney bölgelerde sıcaklıklar bir kademe daha artıyor. 40 derecenin üzerinde güneydoğuda çıkıyor. İç Anadolu'da yer yer 38-39 derecelere kadar bulur. Ankara ve Konya, Kayseri arasında da ayın 6'sında bir sıcaklıklar pik yapıyor. Sonra kırılıyor. Ayın 7'sinde sıcaklıklar batıda biraz kırılıyor. 38-39'dan 32-33 derece civarına kadar iniyor. Marmara'da da öyle, kuzey bölgelerde de öyle. Ayın 7'sinde kırılıyor sıcaklıklar. Çünkü kuzeybatı bölgelerden serin hava giriş yapıyor yavaş yavaş. 8'inde biraz daha hissedilir bir sıcaklık azalışı var. Yağış da var. Özellikle ayın 9'unda sıcaklıklar hissedilir derece azalacak. Bayramın ikinci gündeki serinlik kuzey bölgede yine aynı benzer bir durum var. 20 derece civarında, hatta biraz daha altında olması bekleniyor. Kuzey sahiller daha Marmara bölgesi gibi daha alçak seviyelerde sıcaklıklar ayın 9'unda 20 dereceye kadar düşüyor. Yağış ihtimali de var. Son iç kesimlerde bu serinlik devam ediyor ayın 10'unda. Dalgalanma bayağı bir hissedilir yani. Ayın 6'sıyla 10'u arasında sıcaklık dalgalanması belki de 20-25 derece falan. 40'lardan 25'lere kadar düşüyor İç Anadolu bölgesi genelde. Ege, Marmara, Karadeniz biraz da nispeten güneye göre 35'in üzerinde çıkmıyor pek. En fazla 33-34'ü görüyordu. Tabii. Ayın 12'sinde sıcaklıklar kademe kademe artıyor. Afrika üzerinden de hata var. Basra zaten çok kuvvetli. Bir ara geri çekiliyor Basra. Sadece güneydoğunda kalıyor. Evet, ayın 11 12'sinde bir çekilmiş, zayıflamış. Zayıflamış hali bile gene 35 üzeri. Daha sonra hem Afrika Basra Atay'la ayın 13'ünde bir Basra atağa geçiyor. Yine sıcaklıklar 35 derece üzeri. Güneydoğu 45'e yakın, 40 derece üzeri. Marmara Dağı 35'e geçiyor. Hemen hızlı bir şekilde ay ortasına doğru 13-14 Temmuz'da Ege çevreleri 30, 38-39 derece, Marmara 35-36, İç Anadolu 34 ile 36 derece civarına gidip geliyor. Güneydoğu'da 40 ila 47 derece aralığında Diyarbakır'dan Mardin, işte Gaziantep'ten başlıyor. Şanlıurfa, Mardin, Diyarbakır, Batman, Şırnak, buralar 40 ve üzeri. Marmara'da ayın ortasında 35 dereceler var.
Tabii Akdeniz çevreleri de 40'a yakın. Hatta ayın 15'inden sonra kuvvetli bir Afrika atağı var. Antalya çevreleri 45'e yakın. Şimdi ona bakıyoruz. Uzun vadede değişebilir biraz. Ayın 17-18'ine doğru Antalya Batı Akdeniz çevreleri sahilleri ya 44 ila 46 derece aralığına gider. Marmara'da 35 derece civarında. Marmara'nın güneyi biraz daha sıcak. İç Ege çevreleri de 40 ila 45 derece aralığı. Bu ayın 18 ve 19. Evet. 20 Temmuz'a kadar sıcaklıklar devam ediyor. Serinleme var mı? Olabilir tabii. 20'sinden sonra da bir kuzey bölgede yine bir serin bir hava atağı girebilir. Sıcakları yine mevsim normallerine doğru, hatta altına dahi düşürebilir. Mevsim normalleri zaten 30'a yakın. Ayın 20'sinden sonra bir serinlik gözüküyor. Bu da gerçekleşirse sıcaklıklar yine 25 derecelere doğru düşer. Kuzey bölgelerde. İç bölgelerde 35 derecenin biraz altına düşer. Tabii Afrika atağı biraz daha Akdeniz ve Adriyatik üzerinden, deniz üzerinden hareket ettiği için nem taşıyacak. Nemliği artacak. Hem nemli hem sıcak olacak. Afrika atağı giriş yaptığı zaman ay ortasından sonra. Şu anki genelde Basra etkisiyle Basra, İç Anadolu kuru, kuru sıcak. Çok bunaltmıyor. Nem oranı düşük. Hafta sonu kuzey bölgelerde nemlilik artacak. Yağışlar beklentisi var. Hem de şiddetli yağışlar. Yağış durumuna bakıyoruz. Evet, yağış durumuna bakıyoruz. Yağışlar yarın Afyonkarahisar Kütahya arasında bir yerel bir şiddetli yağış var. Yarın Denizli, Muğla'nın iç kesimlerinde konvektif hücreler gelişebilir. Yaz sağanakları yerel ve şiddetli olması bekleniyor. Marmara'nın geniş alanına yayılmış mı yarın? Tabii Bursa'nın doğu kesimleri ve Eskişehir arasında yarın şiddetli yağışlar görülebilir. Daha sonra Manisa çevreleri de olabilir. Ege'nin doğu kesimlerinde de kısa süreli yaz sağanakları yarın şiddetli olabilir. Sonraki yağışlar ayın 7'sinde de yine Ankara çevrelerinde de var. Lokal olarak İç Anadolu'nun doğu kesimlerine de Sivas hattına doğru da geçiş yapabilir. Trakya'nın orta kesimlerinde yerel kuvvetli yağışlar yarın değil, ayın 7'sinde biraz daha kuvvetli. Sonraki yağışlara bakıyoruz. Tabi ayın 7'si gecesi 8'ine geçişte. Cumartesi denk geliyor. Cumartesi 8 olması lazım. Marmara'da bu sefer hareketlilik başlıyor. Yağışlar gök gürültülü şimşek yıldırım hadisesi 7 gecesinde başlar Marmara'da.
Sonra yağışlar 8'inde Marmara'nın doğusunda da kuvvetli şekilde devam ediyor. O Batı Karadeniz'de de Trakya'nın iç kesiminde de yerel kuvvetli yağışlar var. Doğu Karadeniz'de de yerel kuvvetli yağışlar var. Ayın 9'una geçiyoruz Pazar günü. Pazar günü yağışlar Marmara'nın doğusuyla Batı Karadeniz'de şiddetli, Doğu Karadeniz'de de şiddetli. Normalde GFS Amerikan merkezli hava tahmini merkezi böyle yaz tipi sağanaklarını çok böyle tahmini biraz daha zayıf gibi geliyor ICMP'ye göre. Özellikle bu konvektif gelişen bar tipi yağışlarında biraz zayıf kalıyor. Az gösteriyor yağışları. Ona rağmen yine de şiddeti gösteriyor. Ayın 9'u Pazar günü Batı Karadeniz'de şiddetli yağışlar var. Özellikle GFS'e göre Batı Karadeniz'de Düzce, Zonguldak, Bartın çevrelerinde şiddetli, Trabzon çevrelerinde de şiddetli yağış ayın 9'unda beklentisi var. Onunla da devam ediyor. Orta Karadeniz'de de yine şiddetli yağışlar var. Onun da. Sonra Samsun çevrelerinden Ordu Giresun arasında, sonra Rize çevrelerinde de yerel yağışlar var. Hem Batı Karadeniz hem Doğu Karadeniz'de Cuma günü şiddetli yağış bekleniyor. Detaylarına önümüzdeki günlere bakarız. Veriler çok değişiyor. GFS'te yağışları artırmış yer yer. Yağış birikimlerine bakalım, hangi bölgelerde yağışlar şiddetli olacak. Yağışların hareketlerine bakıyoruz. Yarın ayın 6'sında yarın yerel yağışlar var. Ege ve Marmara'nın güney çevreleri ve İç Anadolu batı kesimlerinde de var. Yarın yerel kuvvetli yağışlar. İç Anadolu'da da var. Toroslar'da ve Doğu Karadeniz'de iç kesimlerde de yarın ve yarın da gece saatlerinden sonra ayın 7'sinde. 8'ine bakıyoruz. 8'inde yağışlar biraz daha etki alanına genişletti. Marmara Doğusu ve Batı Karadeniz'de, sonra Doğu Karadeniz çevrelerinde de yağışlar şiddetini artırıyor. Tabii ayın 9'undan sonra Batı Karadeniz'de şiddetli yağış var. Doğu Karadeniz'de de kuvvetli, çok kuvvetli yağışlar var. Yağış miktarı Batı Karadeniz'de GFS'in son verilerinde 130-140 kilogram civarında Zonguldak, Bartın çevreleri yağış beklentisi var. Ayın pazar gününe denk geliyor. Pazar pazartesi arası. Sonra Doğu Karadeniz'de 100 kilograma yakın yerler var. 100 kilogram civarında. Trabzon'dan Samsun'a, Ordu'ya, Rize'ye o aralarda da şiddetli yağışlar bekleniyor. Marmara'da yağışlar var.
Biraz daha doğu kesimleri, Bursa'nın doğu kesimlerinde biraz daha etkili olabilir. Avrupa hava tahminlerinin yağış haritasına bakıyoruz. Yağışlar konveksiyonel yağış olduğu için öyle çok az gibi gözükür ama tahmini en zor yağış yaz sağanağı, böyle ani gelişen kısa süreli şiddetli yağışlar. Ayın 7'sinde Marmara'nın kuzey ve doğu kesimlerinde şiddetli, 9'unda daha da kuvvetli, 10'unda da Orta ve Doğu Karadeniz'de devam ediyor şiddetli yağışlar. ECMF'de genelde 100 kilogram civarında yağış gösteriyor. Batı Karadeniz Marmara doğusuna 80 kilogram ile 100-120 kilogram civarında hem Doğu Karadeniz'de hem Batı Karadeniz'de bu miktarda yağış gözüküyor. Son güncel verileri bu şekilde. Son veriler bu şekilde. Yağışlar biraz daha değişebilir. Bugün çarşamba, perşembe ya da cuma günü biraz daha şey olur. Neticelenir. Fazla değişim olur mu? Bakacağız. Olabilir. Takip ederiz. Evet, şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.